Herkese selamlar arkadaşlar. Haftalık Bilim Haberlerinin 5.sine hoş geldiniz. Ben Onuralp Denizoğlu. Bilmeyenler için biz bu kanalın Haftalık Bilim Haberleri serisinde her hafta 2 veya 3 haber seçip onun üzerine konuşuyoruz. İsterseniz hemen vakit kaybetmeden bu haftaki haberlerimize geçelim.
Haftalık bilim haberleri.
İlk haberimiz. Bilim insanları insan beyninin şu ana kadarki en ayrıntılı haritasını çıkarttı. Bu çalışmanın içerisinde ne anlattığına hemen geçelim. Beynin nasıl oluştuğunu, yani bir kök hücrenin nasıl nörona dönüştüğünü anlatan bir çalışma bu. Amerika'daki Brain Initiative Cell Atlas Network projesi kapsamında 5 farklı makalede paylaşılan bu veriler insan ve fare beyinlerinde yüz binlerce hücrenin gelişimini hücre hücre izledi. Buradaki amaç şu: embriyodaki kök hücreler nasıl oluyor da düşünmeyi, görmeyi, konuşmayı sağlayan nöronlara dönüşüyor. Epey ilginç bir konu aslında. Araştırmacılar insan beyin dokusundan alınan örneklerde her bir kök hücreye özel barkodlar takıyorlar. Ve bu barkodlar hücre bölündükçe yeni hücrelere geçiyor. Yani aslında belki de soy ağacı oluşturuyor gibi davrandılar da diyebiliriz. Sonuçta şu görülüyor. Embriyonun ilk dönemlerinde bu hücreler daha çok uyarıcı nöronlara, daha ileri haftalarda ise baskılayıcı nöronlara dönüştüğü gözleniyor. Yani beyin gelişimi sırasında aslında bir tür görev değişimi yaşanıyor diyebiliriz. Ayrıca insan beynindeki destek hücreleri, astrosit ve oligodendrositler faredekine göre çok daha uzun süre boyunca gelişiyor. Bu da bizim beynimizin neden daha geç olgunlaştığını ama aynı zamanda neden daha karmaşık olduğunu açıklıyor. Araştırmacılar bu sayede milyonlarca hücreden oluşan bir gelişim atlası çıkarmayı başardı ve bu atlas gelecekte otizm, şizofreni gibi nörogelişimsel hastalıkları anlamak için önemli olacak gibi duruyor. Bundan sonra bilim insanları bu veri tabanında hangi gen hangi hücrede hangi anda devreye giriyor sorusuna bakabilecek ve bunlara cevaplar da bulabilecekler. Bu tarz gelişmeler gerçekten benim için çok önemli. Özellikle nöro alanındaki çalışma sahası çok kısıtlı bilgiye dayanıyor ve bu keşfedilmemiş koca deryada her bir gelişme bizim kendi vücudumuzu, kendi gelişmemizi, kendi çalışma sistemimizi anlamaya ve bunu geliştirmeye, ileri atmaya yarıyor. Ben bu alanı aslında birazcık uzay araştırmaları gibi görüyorum. Çünkü uzay araştırmaları için atomik boyutta harcanan paralar sayesinde günümüzde pek çok farklı teknoloji ve pek çok farklı bilim alanı inanılmaz fayda gördü. Umuyorum ki bu nöro sahasındaki bu büyük çalışmalar da bizlerin yakın gelecekte tedavi edilemeyen pek çok hastalığa veya bilgimizin çok limitli olduğu pek çok hastalığa güzel haberler verir diyelim ve geçelim ikinci haberimize. İkinci haberimiz bu sefer gerçekten yol haritası çıkarmışlar diye başladığım bir haber. Bu sefer 2000 yıl öncesinde bilim insanları şu anda Roma İmparatorluğu'nun yollarını adeta Google Maps gibi dijital bir platformda yeniden çiziyorlar. Bu yeni veri setiyle birlikte neredeyse 300 bin kilometrelik antik yol keşfedilecek. Yani bu da demek oluyor ki bugüne kadar bildiğimiz Roma yolu uzunluğu neredeyse iki katına Bu platformun adı Itiner-e ya da Itiner-e, bilmiyorum tam okunuşunu. Linkini yorumlar kısmına koyuyorum. Siz de gidip ziyaret edebilirsiniz. Biraz ilginç bir site. Bir videosu var, izleyebilirsiniz. Burada kısaca bu haber için kelimenin tam anlamıyla Roma İmparatorluğu'nun eski bir Google haritası çıkacak. Bu çalışmada tarihçiler, arkeologlar ve veri analistleri birlikte çalışıyor. Tarihi haritalar, uydu görüntüleri ve eski kaynakları karşılaştırarak tek tek dijital ortama işleniyor. Öyle diyelim. Sonuç olarak burada çok ilginç bir bilgi var. Roma İmparatorluğu döneminde yolların sadece %3'ünün yeri kesin olarak bilinirken %7'si muhtemel, geri kalanın konumu ise tamamen tahminlere dayanıyor. Ya keşfedilmemiş aslında on binlerce kilometrelik yol var daha. Çok garip geliyor bana ama gerçekte bu. Şunu da unutmayalım ki burada sadece tarihi bir meraktan kaynaklı bir araştırma dönmüyor. Çünkü burada o dönemin insan hareketlerini, fikirlerin nasıl yayıldığını, hastalıkların nasıl yayıldığını anlamak için kullanılacak. Mesela Antonin vebasının Roma boyunca nasıl yayıldığını, yolların buna nasıl aracılık ettiğini modelleyebilecekler. Bu çalışma modern veri biliminin geçmişle nasıl birleştiğini güzel örnekliyor aslında. Ya her alan aslında çok kıymetli. Kıymetsiz bir alan yok. Her ne kadar bazı insanlar bazı alanları kıymetsizleştirmeye çalışsa bile. Belki bu bilgiler ışığında gelecekte daha iyi filmler, daha iyi oyunlar da oynayabiliriz. Çünkü hangi alanın hangi alana nasıl etki edeceğini hiçbir zaman bilemiyoruz etki edene kadar. Ben de böyle bir his uyandırdı en azından. Evet arkadaşlar, bu hafta da HB'nin sonuna geldik. Bir taraftan beynin içinde milyonlarca nöronu izleyen haberler. Diğer taraftan binlerce yıl önce taşla döşenmiş yolların haritalanması. Biraz yol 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 oldu. Bu hafta da böyle oldu. Ama sonuçta amacımız insanlığın izini sürmek, çevremizi, kendimizi olabildiğince tanımlandırmak. Bundan dolayı bitmek bilmeyen merakımız bu ve bunun benzeri onlarca, binlerce, yüzlerce araştırmayı daha ev sahipliği yapacak en azından. Biz öyle umuyoruz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz bu haberler hakkında? Yorumlara yazın, tartışabiliriz. Güzel olur. Ve son olarak tabii ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra gelecek videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayalım. İçeriklerimiz bu şekilde devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.